Ben anlamıyorum ki. Meryem sizin eltiniz. Ben düşmanıyım. Sizi arayacağına beni arıyor. Efendim aşkım.
Ne biçim konuşuyorsun sen aşkım aşkım?
Kocana mı aşkım diyeyim?
Oğluna de oğluna. İlla birine diyeceksen. Bir şey sormak için arıyoruz, pişman etme.
Gerginsin reis.
Ceylan. Yarın annemle size geleceğiz. Esra da orada olsun. Kimse bir yere gitmesin.
Abla, kaynanana benzeme. Niye insanların yüzüne telefonu kapatıyorsun?
Yüzüne tokat atmamak için telefon kapatıyorum. Arsız utanmaz.